Yüzyılın felaketiyle yüzleşiyoruz değerli izleyiciler. beş yüz yıldır hareketsiz olan fay bizim yaşamımıza denk geldi kırılması ve yüzyılın felaketini yarattı Türkiye coğrafyasında. Maalesef yaralarımızı hızla sarmaya çalışıyoruz ama her geçen günde tablo ağırlaşıyor. Bölgeden haberlerle e, oradaki depremzede yurttaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını ve yaşananları tüm çıplaklığıyla ekranlara taşırken diğer taraftan da Türkiye'nin e, önde gelen e, sözüne güvendiğimiz uzmanlarıyla bundan sonraki yol haritamıza ilişkin e, bir e, veri oluşturmaya çalışıyoruz. Bir yapılacak planlamaya katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu bakımdan İnşaat Mühendisleri Odası ikinci Başkanı Sayın Nusret Suna e, yayın konuğumuz. Kendisine teşekkür edelim. E, bu zor zamanda bize, yayınımıza ve e, dolayısıyla kamuoyuna verdiği bilgiler ve destekten ötürü. Sayın Suna, depremin ilk gününde konuşmuştuk. Bugün farklı bir tablo inşaat mühendisliği açısından mutlaka not etmişsinizdir. Bölgeyi incelediğinizde neler söyleyeceksiniz bugünden bakıldığında inşaat açısından?
Şimdi evet, sizin de bahsettiğiniz gibi son yüz yılın en büyük depremini yaşadık. Felaketin boyutu oldukça büyük. E şimdi yani çalışmalar devam ediyor. Arazi çalışmaları, işte arama kurtarma çalışmaları bitti. Arkadaşlarımız hasar tespit çalışmalarını başladılar. Bunlar da devam edecek ve bundan sonrası için ne yapmamız gerektiği için çalışmalara başlanacak. Hatırlanacağı üzere doksan dokuz depremi de o dönemler için oldukça büyük bir afetti. O günden sonra ilgili kurumlar, kişiler, meslek odaları, akademik çevre bir araya gelip master planlar hazırlandı. Yine aynı çalışmalar başlayacak. Bundan eminim. Bu çalışmalar, e, hayata mühim olan bu çalışmaların hayata geçirilmesi gerekecek. Kağıt üzerinde tozlu raflarda kalmaması lazım. doksan dokuz depreminden sonra iki binli yılların başında İstanbul Deprem Master Planı hazırlandı. Ben bunu niye anlatıyorum? Bir örneğimiz var aynı hatalara düşmemek için. Bu master plan çok kıymetli bir çalışmaydı. O günün belediyedeki yerel yöneticilerimiz hangi görüşte olursa olsun bakın, bizler, meslek odaları, akademik çevreler, ilgili kurum ve kuruluşlar el birliğiyle bir master, deprem master planı hazırlandı. Ve oldukça bin üç yüz sayfalık bir plan. Burada her şey yazıyordu. Yani İstanbul'da son otuz yıl içinde beklenen bir İstanbul depremine böyle hazırlıksız yakalanmamak için neler yaparız? Burada bilimsel çalışmalar nasıl olacak diye anlatılıyordu.
Olayların hukuki problemlerinin nasıl çözüleceği anlatılıyordu. Finansman kaynakları nasıl elde edilir anlatılıyordu. Halkın e, psikolojik sorunlarıyla ilgili çalışmalar nasıl yapılır anlatılıyordu. Yani adı üzerinde bir master plan. Ama bunlardan üzerine kendisine görev düşen akademik çevre, bilim insanları ve meslek odaları üzerimize düşen yapıldı. Neydi bunlar? Yönetmeliklerimiz tekrar revize edildi. Yenilendi. Bilimsel çalışmalar bilinmeyenler oldukça bilinir hale geldi. Örneğin güçlendirme ile ilgili bölüm bilinmez iken, çok net yönetmeliğimiz yok iken iki bin yedi senesinde bununla ilgili yönetmeliğimize doksan sekiz yönetmeliğine iki bin yedi senesinde ek bölüm eklendi. Şimdi bu konu tamam ama siyasiler irade koymadığı için bunlar hayata geçmiyor. Her ufak deprem, ufak ölçekli depremler, orta büyüklükteki depremler olsun kamuoyunda gündeme geliyor. İki gün, üç gün depremin büyüklüğüne bağlı olarak da sonra gündemden düşüyor. Yani aynı çalışmalar bu deprem sonrasında da yapılacak. İşte bunun artık yani hayata geçilmesi lazım. Neler olacak? Bu deprem çok büyüktü. Örneğin Hatay'da çok büyük yıkımlar var. Şehir planları hazırlanacak. Bu planlarda bazı yerlerde, bazı mahallelerde çok yıkım olduğu için buraların şehir planları yeniden yapılacak. Tabii bu yerlerin doğru seçilmesi lazım. Meslek odalarından görüş alınması, meslek insanlarından görüş alınması, akademik çevrelerden görüş alınması lazım. Yani buradan yeniden şehirlerimize planlamalar yapılacak. Örneğin her kentin bir imar planı vardır. Bu imar planları o kentin anayasasıdır. Yani ne demek? Buraya dokunulmaz. Bunun üzerinden bu planlar yirmi yirmi beş yıllık, otuz yıllık bir hedefler doğrultusunda bu planlar hazırlanır. Bu planların delinmemesi gerekir. Ama şimdi anayasa bir kere delinse denilen bir ülkede bu imar planlarının nasıl ne hale geldiğini biliyorsunuz. Delik deşik oluyor. Bir imar planı hazırlanıyor. Her siyasi, her yerel yönetici iktidara geldiği zaman kendi görüşleri doğrultusunda planları işte deliyorlar, revize ediliyor. Sonra yerel yönetim izin vermese dahi dosyasını koluna altı, alın, alan kişiler Ankara'ya gidip özel izin çıkarttırıyorlar. Böyle şey olmaz. Yani kentin bir kere planı kurulur, buna göre hazırlıklarını. Ben örnek veriyorum. Üçüncü Havalimanı İstanbul'un bir bölü yüz binlik imar planlarında burası mıydı? Yeni açılan Karadeniz kıyısında mıydı? Hayır değildi. Bütün şehir plancıları, bilim insanları, meslek odaları Bu kentte nereye bir üçüncü havalimanı yapılacağını bilimsel olarak çalışıp hazırladılar. Yeri belliydi. Aynı şekilde üçüncü köprüye orada ihtiyaç var mıydı? Kuzey ormanlarının yapılaşmaya açılması gerekli miydi? Yani bu planlar delik, delik deşik ediliyor. Aynı şey şimdi yeni, yeni deprem bölgelerinde yeni planlar hazırlanacak. Buraların imar planlarının delinmemesi gerekir. Başta kural bu.
Üstelik şöyle bir korku var e, Sayın Suna.
Buyurun.
Bölgede kuşkusuz bilim insanları, e, jeofizikçiler, jeoloji uzmanları e, uzun süre bu büyüklükte artık bir depremin beklenmediğini ifade ediyorlar. Şimdi bu bir pozitif e, bilgi olarak e, hepimiz tarafından umutla karşılanıyor bu umutsuzluk havasında ama e, bu bilgiyi kötüye kullanacaklar da olacaktır bölgede. Yani nasıl olsa artık büyük bir deprem yok, istediğimiz yapıyı yapalım, biraz evvel ifade ettiğiniz üzere. Yani imar planlarını delelim e, ve nasıl olsa başımıza artık pek bir şey gelmeyecek diyenler de olacaktır. E, buna izin vermemek lazım bu kez, değil mi artık Sayın Suna?
Evet, kesinlikle. Şimdi bir kere sahada bilim insanları çalışmaya başladı ve daha da çalışılacak. Bu konu günlerce, ay, haftalarca, aylarca bu konu tartışılacak. Şimdi şu vardır. Evet, büyük depremler belli bir periyotlarda tekrar eder. elli yıl, yüz yıl, iki yüz elli yıl, dört yüz yetmiş beş yıl. Ama biz bir büyük deprem geçirdik diye olmayacak diye bir şey yok. Şimdi muazzam derecede bir bilgi kirliliği var. Yer bilimcilerin bazıları bu iki depremden sonra büyük deprem olmaz diyorlar ama ben benim uzmanlık alanım değil. Beni dinleyenleri korkutmak da istemem ama belli bir bölgede, bu deprem olan bölgede daha kırılmayan faylarında olduğu söyleniyor. Ben bu konuya fazla girmeyeceğim çünkü uzmanlık alanım değil. Bizlerin esas vazifesi elli yılda bir de olsa, iki yüz elli bir yıl, iki yüz elli yılda bir de olsa biz bu olasılıkları düşünerekten kentlerimizi yeniden buna göre inşa etmek zorundayız.
Evet.
Rehavete kapılmamalıyız. İnanın yani hiç belli olmaz. Yarın başka bir yerden de kırılabilir.
Çok haklısınız.
Şöyle ki ille merkezinde değil.
Kuzeyinde kırılabilir, güneyinde kırılabilir. O faylar kırılmadı.
Evet, bakın bir fay kırıldığı zaman etki alanı çok genişliyor. Şimdi Kahramanmaraş'ta kırıldı, etkilediği alanı görüyorsunuz. Gaziantep, Hatay, Antakya, çevre iller, Malatya, Elazığ çok fazla. Hatırlanacağı üzere doksan dokuz senesinde Gölcük merkezli deprem olduğu zaman İstanbul'un Tuzla ve Avcılar semtlerinde yıkımlar oldu, can kayıpları oldu. Bu yıkım Avcılar'da bine yakın bir can kaybı oldu. Şimdi diyeceğiz ki Avcılarla Gölcük merkezi arası yüz on kilometre. Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Depremin merkezi Gölcük'te, İstanbul'da yapı hasar oluyor. Bunu düşünerek biz yeni yapacağımız yapıları kesinlikle tavizsiz, taviz verilmeden depreme dirençli, deprem güvenlikli yapılar yapıp deprem dirençli kent oluşturmalıyız. Şöyle ki bir de bizlerin asli vazifesi hepimizin yapıların ömrü uzundur. Biz bugün bu yapıyı yaparız, elli sene deprem olmaz. altmışıncı senede olabilir. Bizlerin çocukları, torunları buralarda yaşayacaklar. Bir bina bütün kurallara uygun yapılırsa yapının ömrü yetmiş beş ile yüz yıldır. Eskime payları. Şimdi eski, yani eski yerleşim yerlerine baktığımız zaman kaliteli yapılan altmış, yetmiş, seksen yıllık, yüz yıllık binalar hala daha ayakta duruyor. Yani burada bir nesil, iki nesil, üç nesil yaşayacak. Onun için deprem olmayacak diye bir şeyi kesinlikle düşünmemeliyiz. Her an deprem olacakmış gibi çalışmalarımızı yapmalıyız. Levent Bey, müsaade ederseniz, yani bu Türkiye coğrafyası sürekli deprem üreten bir coğrafya üzerinde.
Şi- Tabii estağfurullah.
Coğrafyamız var. beş yüz yirmi altı yılında Antakya'da meydana gelen büyük depremden buraya bin beş yüz küsür yıl geçiyor. Bakın bu bölge sürekli büyük depremleri tekrarladı ve tekrarlayacak da. Ama ne zaman olacağı bunu bilmiyoruz. Bilim de bunu ispat edemiyor. Ama bir, bu bir döngüdür, bir periyottur. Bu periyotlarda buralarda da tekrardan yer hareketleri olacak. Evet.
Sayın Suna, şimdi e, o bölgede tablo bu, durum bu. E, biraz da e, hem de bir dönem sizin de başkanlığınızı yaptınız. İstanbul İnşaat Mühendisleri Odası'nın da bir dönem başkanlığını da yaptınız. Şimdi e, Genel İnşaat Mühendisleri Odası ikinci başkanısınız. Bölgedeki inşaat mühendisleri, Kahramanmaraş'taki, Hatay'daki İnşaat Mühendisleri Odası binasının e, kamuoyunda ne kadar sıklıkla tartışıldığı göz önüne alındığında bilimi dinlememiz gerektiği, sadece bilimin ışığında yürümemiz gerektiği aşikar ortada. Bu bakımdan e, özellikle büyük şehirlerde, deprem kuşağındaki büyük şehirlerde, İzmir gibi ve özellikle İstanbul gibi yurttaşlarımız şimdi e, bu felaketin ardından bir e, çare, bir çözüm arıyorlar. Bu bölümde isterseniz ben size sorayım kısa kısa, siz de lütfen yapabileceklerini e, değerli izleyicilerimize anlatın. Şimdi örneğin e, şu konuşuluyor. İşte bir e, sosyal medyada bir e, paylaşım var. Jeofizik Mühendisleri e, Odası adıyla paylaşılıyor. E, doğru olmadığını ben biliyorum ama şu ifade ediliyor. Sakın işte yapınızdan e, karot aldırmayın. İşte e, jeofizik yöntemleriyle binanızı denetletin. Eğer e, karot aldırırsanız e, kolonlarınızdan bu binanızı sakatlar. Bu doğru mudur efendim?
Şimdi bir kere karot almayla bina sakatlanmaz. Karot alınacak yerler bellidir. Bu kesinlikle yanlış bir şeydir. Yani ihtiyaç olduğu anda karot alınır. Eğer siz bir e, binanızın deprem riskini tayin etme, binanızın riskli olup olmadığını anlamanız için yapılacak olan işlemlerden bir tanesidir. Yoksa jeofizikçi arkadaşlarımın söylediği gibi kendi aletleriyle betonun direnci kabul edemez. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Böyle bir şey yoktur. Buradan alınan numuneler laboratuvarlarda deneylere tabi tutulur. Taşıma kapasitesinin ne olduğu tayin edilir. Buradan elde edilen bilgilerle masa başında uzun erimli bir takım çalışmalar yapılarak o binanın deprem güvenlikli olup olmadığı tespit edilir. Sakın vatandaşlarımız, halkımız beton sonucuna bakarak bu binanın deprem güvenlikli veya deprem güvenliksiz olduğu sonucuna varılmaz. Böyle bir şey değil, yoktur. Bir binanın deprem güvenlikli olması çok e, kriterlere bağlıdır. Bir, zemin özelliklerinden başlanır. Yapının statik sisteminin dengesi, malzemenin doğrudur, kaliteli olup olmaması, doğru proje yapılmış oldur. Bu projenin doğru uygulanıp uygulanmadığı, bu, bu şeyin, e, binanın esnek davranıp davranmayacağı tespit edilir. E, içindeki demir miktarı ve etriye aralıkları dediğimiz binanın sünek çalışıp çalışmayacağı tespit edilir. Bunlar masa başında modellenir. Bu binanın hangi noktaları ne kadar hasar alacak veya hiç almayacak çıkar. Buna göre mal sahibiyle bu işi takip eden mühendis veya ilgili kurum oturup karar verir. Yani bu bu kadar böyle bunu inşaat mühendisi, inşaat mühendisi diplomalı, yapı konusunda çalışan, meslek odasına kayıtlı mühendisler bu işi yapar.
Kim yapar efendim bunu? Kim yapar? Yani bu tespiti, yani e, mesela Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na kote bir takım denetim firmaları var mesela İstanbul'da.
Yani
Yani bu işi yapan, inşaat mühendisinin e, yönettiği projeler.
evet, evet.
Bunlar mı, bunlara mı gidip başvurmalı e, milletimiz?
Şimdi Selçuk Bey, şimdi şöyle bir şey. Biz zaten bu soruların cevabını şu an sosyal medyada paylaştık.
Hı hı.
Sosyal medyamızdan takip edebilirsiniz. Şimdi sizin biraz evvel söylemiş olduğunuz Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yalnız İstanbul'da değil, seksen bir ilde de lisans verdiği, izin verdiği riskli yapı tespit etme büroları vardır.
Bu bürolar kentsel dönüşüm yasasına yardımcı olmak için, yol göstermek için kurulmuş bürolardır. Bu bürolarda vatandaşlarımız müracaat ettikleri zaman buradan çıkan sonuç kesindir, ona göre davranılır. Şimdi ama bir de normalde benim binam ne durumdadır görmek için serbest çalışan inşaat mühendislerine müracaat etmek zorundadır. İş yeri olan, özellikle bunu ifade ediyorum, İş yeri olan, odaya kayıtlı, meslek odasına kayıtlı, serbest çalışan, yapı konusunda uzman olan inşaat mühendisleri bu işleri yapabilir.
Peki bu e, e, testler, yani gelip bir takım testler, işte karot da bunlardan biri değil mi? Karot, işte sıyırma, bir takım testler var. Bunu anladığımız kadarıyla inşaat mühendisleri peki e, statik ve e, e, ta, e, kurulduğu alan bilgisini nasıl elde ediyorsunuz?
Evet, evet. Tabii şimdi şöyledir. Eğer bir mal sahibi bir firmayla görüştü, anlaştı. Bir, bu hesapların yapılabilmesi için önce saha çalışması. Bu binanın konumlanmış olduğu alanın zemin bilgileri önemlidir. Bunun için orada sondaj çalışmaları yapılır, zemin taşıma kapasiteleri tayin edilir, o bilgi bir kenara konur. Yani zemin özellikleri, o bina nerede konumlanmışsa bu bilgiler alınabilir. Şimdi bu bilgiler oldukça doksan dokuz depreminden sonra oldukça gelişti. Her belediyemiz kendisi ada pafta parsel bazında ön bilgiyi verebilir. Bakın ön bilgiyi. Ama mühendislik hesap yapılabilmesi için biraz ileri bilgilere ihtiyaç vardır. Bu bilgileri de ilgili meslek alanı ve bizim meslektaşlarımız elde ederler. Örneğin şu anda ekranda gösteren sondajla zeminin bilgileri elde edilir. Bu bilgiler kenara konulur. İkinci aşama, mühendisin inisiyatifinde, sorumluluğunda yönetmeliklerimizin istemiş olduğu adette karot numuneleri alınır. Bakın yönetmeliklerimizde bu çok net açıktır. Kaç metrekare taban alanı varsa alanına bağlı olarak, kat adedine bağlı olarak karot adetleri orada tanımlanmıştır, alınır. Bunlar ilgili laboratuvarlarda kırılıma tabi tutulur, testlere tabi tutulur. Yani bu binadaki kullanılan beton malzemesinin taşıma kapasitesi bellidir. Ne diye, yani şöyle diyeceğim, inşaat yapılırken betonu atıyorum iki yüz küsur taşıma kapasitesine göre yapıldığı zamanda iki yüz elli kilogram bölü santimetre kareye göre yerin yapılan betonda aldığımız zaman belki bu yüz elli çık-, çıkabilir veya üstü bile çıkar. Çok kaliteli beton döküp betonu muhafaza edip güzel korumuşsa iki yüz ellinin üzerine çıkar. Hesaplar bu değerler üzerine yapılır. Demek ki bunlar kesinlikle yapılacak. Sizin de söylediğiniz gibi sonra binada demir taraması yapılır. Bu binada nasıl, e, demir hangi aralıklarla kullanılmış? Çünkü demir aralıkları binanın elastik davranıp davranmayacağını bize gösterir. Etriye aralıkları önemlidir. Bunun için elde aletler vardır. Sıyrılaraktan tabii ki binanın her tarafını sıyıramazsınız. En azından o dönemde oradaki müteahhitin, mühendisin, çalışan kişinin mantığını tespit edip burada nasıl bir demir dizaynı etmiş olduğunu bilirsiniz. Bu bilgileri aldıktan sonra tabii ki bir de şu var. İşe başlarken önce ilgili kurumdan veya mal sahibinden bu binanın statik projeleri varsa bunu almak gerekir. Bu eldeki projeyle yerinde doğru mu yapılmış, yapılmamış mı? Çünkü siz bir yeni hesap yapacaksınız. Bunlar tespit edilir. Doğru yapılan, yapılmayan yerler işaretlenir, ölçüleri alınır, projeye yazılır. Eğer hiç bu bilgileri bulamazlarsa, belediyeden veya mal sahiplerinden proje yoksa, bu işi yapacak olan arkadaşlar röleve dediğimiz binanın hali hazırdaki durumu çıkarılır. Nedir bu? Eni boyu, taşıyıcı sistemin enleri, boyları, yerleri, kirişler nereden geçiyor, duvarlar nerededir? Bu bir plana işlenir, plan çizilir. Bu bilgilerden sonra inşaat mühendisi arkadaşlarımız masa başında çalışmalara başlarlar. Bu bütün bilgileri değerlendirerek binanın hangi bölgede, nerede yapılıyorsa, İstanbul'da, Ankara'da, Hatay'da, Konya'da o bölgenin depremselliklerine göre bina performans analizleri yapılır. Bunun sonucunda da raporlar hazırlanmaya başlanır. Ne çıkar? Bir, bütün bu bilgiler değeri altında bina beklenen bir deprem karşısında yeterli performansı gösterir, denir, yapıya müdahale edilmez. İki, bazı noktalarında taşımayan noktalar kendine ortaya çıkar. Bakılır. Bunun da yönetmelikte bir tanımı, tanımı kıstası vardır. Belli bir sayıya kadar tolere edilebilir. Nedir bunlar? Yani yönetmelikte açıktır. Belli bir sayıya kadarsa Onarım ve güçlendirme işine başlanır. Eğer çok haddinden fazla ani çökme gösteriyorsa bu binada güçlendirme yapmak rantabl değildir. Yani buna mal sahipleri ve projeyi yapan arkadaşlar, analizi yapan arkadaşlar birlikte karar verecekler. Genel kanı, genel şey şudur, yani yönetmeliklerde yazmaz ama bir binanın güçlendirme maliyeti yeni binanın maliyetinin yüzde ellisini, yüzde kırk ve yüzde ellisini geçiyorsa rantabl değildir. O zaman yıkıp yapmak doğrudur. Ama bunun altındaki değerlerde işte bu analiz sonucu çıkan e, ihtiyacı olan düğüm noktalarındaki iyileştirmeler yapılırsa, perdeye, binaya yeni taşıyıcı elemanlar koyup ve de mevcutlarını güçlendirerek, takviye ederek beklenen bir depremde can güvenliğini sağlayacak hale getirilir. Olay yani uzun oldu ama aşamaları budur Levent Bey.
Hayır, önemli. Önemli, çok önemli. Herkes bunu merak ediyordu. O yüzden hiç kesmedik efendim. E, ama şunu sorayım. E, son bölümde bir iki dakikamız kaldı. E, iki tane dedikodu var. Bu dedikoduları sormak durumundayım. Birincisi, özellikle belli işte, e, e, işte devletle çalışan e, denetim firmaları genelde yıkım yönünde karar veriyorlar. Özellikle e, e, rantın hakim olduğu bölgelerde. Bu doğru değil, değil mi Sayın Suna? Neyse odur yani raporun, de, şeyin, binanın sonucu.
Yani öyle olması gerekir. Doğru olması gerekir. Yani
Bir şey diyemiyorsunuz ona.
şimdi bir şey diyemiyorum. Yani eğer o bürolarımızda binaları inceledikleri zaman buradaki kriterler birazcık farklı.
Peki iki,
Yani kentsel dönüşümün önünü açmak için hazırlanmış bir yönetmelik diyebilirim. Yani şu anki halihazırda benim yeni yapacağım bina ile binamın risk durumunu, daha doğrusu güçlendirme yapayım yapmayayım kararıyla ilgili yönetmelik ile bakanlığın yetki vermiş olduğu büroların kullandığı yönetmelikte birazcık fark var. Yani kentsel dönüşüme hız verebilmek için, yasallaştırmak için bu bina kentsel dönüşüme tabi tutulmalı, risklidir diyebilmek için bir çalışmadır bu. Ama buradan çıkan sonuçların da kesinlikle doğru kabul edilmesi lazım. Eğer vatandaşlarımız binalarını kentsel dönüşüme tabi tutmak istiyorlarsa elbette bu büroya, bu bürolara, lisanslı bürolara gidecekler.
e, bir hı,
Yoksa başkalarının hazırlamış olduğu rapor kabul edilmez.
anladım. Bir ikincisi, diyelim ki e, güçlendirme çıktı. E, yani güçlendirme ile İstanbul'daki işte beklenen yedi nokta dört beş neyse işte o raporda yazan, kıstas alınan depreme bu bina dayanabilir e, e, raporu çıktı ve güçlendirme yapıldı. Bu kesin midir Sayın Suna? Yani şimdi buna da e, ikna olamıyor kimi yurttaşlarımız yani.
Şimdi Şimdi şöyle Levent Bey, yeni yapıda yapıyor olsak her yapı belli bir miktarda mühendislerin ve mal sahiplerinin isteği doğrultusunda talep ettikleri binadan bekledikleri performans doğrultusunda sonuç alırlar. Nedir? Her bina depremin büyüklüğüne bağlı olaraktan farklı şekilde hasar alır. Yani yeni binalar dahi alır. Ama burada değişmeyen bir kural vardır. Bina aniden çökmeyecek, can güvenliği sağlanacak. Buna bağlı olarak da güçlendirilen bir binada beklenen bir depremde hasar alabilir. Ama can güvenliğini sağlayacak şekilde bu işler yapılır. Yeni binalarda da bu şekildedir. Şimdi gördüğünüz Hatay'da da diğer illerde de yeni yapılmış binaların ayakta duranı da var, yıkılanı da var. Ayakta durup hasar alanı da var.
Yani diyorsunuz ki güçlendirme çalışması binayı hasar görebilir fakat güçlendirme çalışması, doğru güçlendirme çalışması yapılmış bir bina yıkılmaz.
Demek ki biz e, tabii ki yani canlı çıkaracak şekilde, bakın tüm dünyada bu şekilde canlı çıkaracak bina hasar alır, almaz diye bir şey yok. Ama şu soru sorulabilir. E peki niye güçlendirme yapıyoruz? Ama düşünün, bugün İstanbul'da bir milyon altı yüz bin konut, Türkiye'de yirmi milyon yapı var. Eğer Türkiye bir deprem bekliyorsa, bütün bölgede deprem bekliyorsa, şimdi bizim idarecilerimizin söylediği gibi biz bütün binalarımızı yıkalım, yeniden yapalım demek masa başında kalmış bir çalışmadır. Hayata geçmez, işlemez. Çünkü buna ömür yetmez. Paramız, para da yetmez. Nitekim para olsa dahi bu işler tamamlanamaz. Peki aynısı bu Kahramanmaraş depreminde olduğu gibi depremin ne zaman olacağı belli değil ki. Biz yapılarımızı elden geçirip deprem güvenli hale ne kadar getirebilirsek can kaybını azaltmış oluruz.
O kadar önleriz.
Kaosu önlemiş oluruz. Bakın gelişmiş ülkelerde ve bizde de böyle olması lazım. Gelişmiş ülkelerde nedir? Deprem bir doğa olayıdır. Afete bizler çeviriyoruz. Afeti bizler yaratıyoruz. Binalarımız sağlıklı olsa depreme karşı biz de bu bilinci geliştirmemiş, geliştirmiş olsak bu kaosu ve bu afeti yaşamayız. Elbette düşünün, otuz bin galiba şu günlerde açıklanan rakam, otuz bin rakamı belki binler seviyesinde, yüzler seviyesinde olacak can kaybı.
Peki. Peki.
Bu kadar otuz bine yakın, on bine yakın özür dilerim, bina yıkılıp arama kurtarma çalışmaları bu kadar geniş alanda, ne kadar geniş alana yayılırsa yayılsın başarısızlıklar artıyor. Ufak bir alanda bunlar olsa daha çok can kurtaracağız.
Evet.
Yani olay heh, işte evet.
Bir an önce harekete geçmeliyiz ve e, süremizin sonuna geldik. Sizin görüşlerinize yeniden başvuracağız efendim. Sizin de süreniz ölçüsünde çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bilgiler verdiniz. Kamuoyunun çok merak ettiği sorulara yanıt verdiniz bu yayınımızda da. Bir sonraki yayında e, daha spesifik konuşmak üzere çok teşekkür ederim Sayın Suna.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, yayınlarımız devam edecek.